Van'dayız. İhtiyarın şey neydi diye burası? Köşkü.
Benim özel çardağım.
Çardak.
Kafa dinleme yeri.
Kafa dinleme yeri.
Karının korkusundan burayı yaptı burada.
Dur bir dakika. Şimdi kamerayı bir çevireceğim ona doğru.
Sen ona canın, o zaman bir saat anlatır.
Şimdi çevireyim kamerayı ha. Şimdi sen av parmağını bir kaldır, av sardığın parmağı. Şimdi sevgili izleyenlerim, az önce eli yaralı geldi. Hayırdır, ne oldu? Dayak mı yedin?
Ya yok, üstüne de 30 bin lira para verdi.
Neyin üstüne?
İki tane çekyat aldı. İçeri adam dedi ben...
Ama şimdi dur.
He.
Çekyatı karıştırma.
Karıştırma arayı.
Az önce sen ne dedin? Dayak yedim kardeş dedin.
Karıda.
He.
Yok da yemedim.
E nasıl dedin orada?
O tavanın çanayla az vurdu. Buraya ki çekyatı kırasan yavaş yap. Bak başka yok.
He.
Ama
E şimdi peki abi barakaya gel. Sen baraka diyorsun ama bu aynı bir güzel bir köşke benziyor.
Köşk değil burası.
Bu Çardak.
Çardak. Çardak. Kafa dinleme yeri. Karıdan korktu buraya gerekirse. Evde sigara içme yok. Benim altı uşağım var. Altısı da içmiyor. Ben içeyim, burada içeyim. Onlar rahatsız olmasın. Burayı hemen yaptım bir saatte.
He.
Ustası da burada.
<laughs> Şimdi dönelim bize.
Dön size.
Dönelim bize şimdi. Bizim konular derin biraz.
Bizim derin.
He. Hepimizi gördü mü?
Dur az daha çevir.
Çevir oradan bizi görsün.
Az daha çevir.
Dur.
He.
Ha, eli gördü.
Tamam.
Şimdi sevgili izleyenlerim.
Pardon.
Bir
Koyayım daha telefon.
cevaplamak zorunda mısın?
Yok.
Ha. O imdatı bir arasana.
Abi ulaşamaz ki şu anda.
He.
Bu şeye gitti daha sizin.
İşte o diyeyim ki ben köydeyiz, o tutuşsun.
<laughs> Ulaşamaz o şimdi.
Bir çal, bir dene. Bir çal ama. Tutuşsun.
Tutuşsun, yansın tutuşsun.
Tutuşsun.
Derneğe gitti. Bahattin Bey.
Biliyorum onu. Şimdi sen ararken ben şu konuyu bir başlatayım.
Devam.
Şimdi sevgili izleyenlerim, Van'dayız. Bayburt'ta bar dediğin zaman iki yer akla gelir. Merkezden Şingah, köylerden Van'da. Bu kaçınılmaz şeydir. Tartışılmaz durumdur. Van'dalılar barı oynarlar, bilirler. Bayburt merkezden de Şingahlar bilirler. Galeriler kalardırlar derler ama onlarda hiçbir şey yok. Kalardırlarla galeriler bardan mardan pek çakmazlar.
Herkes oynayamıyor. Ben de oynayamıyorum.
He. Şimdi Bir toplumu eğer sen şey yapacaksan, değişikliğe uğratıp da kültüründen şeyinden koparacaksan, onun folkloruyla oyna, bam teline basmış olursun.
Abi.
He.
Bahattin abi şu anda konuşma yapıyor da onun da şeyini kesti. Seni sordu da dedim ki yoktur, Bayburt'ta derneğe gitti.
Hangi Bahattin?
Bahattin Odabaşı.
He.
Seni sordu da
Kardeş sen benim geleceğimi duymadın mı?
Yok.
Duydum.
Duydun işte. Köydeyiz ve bak güzel bir ortam var. Kartolu attık fırına.
He.
Gel.
Çıkmaz yarına.
Çıkmaz yarına. Çıkmaz yarına gel.
Derneğe geldim ben.
Dernekte. Tamam abi.
Anlaşılmıştır.
He.
İyi.
Tamam.
Dedim evle iki tane türkü söyletirim ama tamam.
Tamam.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi folklorumuz dedik.
Evet.
Barlarımız. Ama dedim ya, ya bir toplumu sen darbe vuracaksan kültürünü bir yok et. Kopart bağlarını. Geçmişten gelen o bağını bir kes at onun. O da nasıl olur? Dededen gelen oyunları, barları, orta oyunları, sağdış geceleri, baş örmeleri. Zaten sağ olsun bayanlarımız tutturdu, bir salon düğünüdür. Gidiyorlar. Orada bir gol yedik.
Aynen öyle.
Orada gol yedik. Bir de bu gol yedik bizim usta öğretici diye barları öğretenlerden gol yedik. Bunlar da bizim barlarımızı yok ettiler. Hemen hemen. Bir şey kalmadı. Gerçek barlarımızı bilen insanlar, onların öğrettiği çocukların oynadığı barlara baktığımız zaman bu da hangi oyun diye söyler olduk.
Bir de Bahattin Bey, şimdi şuna da yenik düştük. Yani az önce demiştim ben teknolojiye, çağımıza yenik düştük diye. Şimdi düğün salonlar zaten çıktıktan sonra şimdi konvoylar oluştu.
Hı.
Bizim düğünlerimiz öyle olmazdı. Düğünçü gelirdi, bir hafta ikametgah ederdi burada.
Tabii.
Oyunlarla
Tabii.
Atlarla, cilitlerle karşılardı düğünçüyü.
Evet.
Karşılanırdı yani.
Evet.
Şimdi bir de O yedik, büyük gol yedik.
Orada da gol yedik. Hem de büyük gol yedik.
Şöyle bir şey.
Şimdi oradaki gol yeme bu yanıya da benzemedi. Şimdi bu sağdış geceleri gitti, orta oyunlar gitti.
Gitti.
Hepsi gitti, barlar gitti.
Gitti.
Şimdi oraya hiç girme. Dedim ya, orada bir iyi bir gol yedik.
He.
İyi bir gol yedik.
Sonra Bahattin Bey, bir de eskiden düğünler hep kışın olurdu.
Kışın olurdu.
Kışın.
Yani şimdi ya şimdi
Millet serbest, boşta kalacak. Efendim, Bir hafta sürecek odalarda delikanlı toplanacak.
Odalarda. Evet, tabii.
Şimdi oraya geleceğim.
Evet.
Oraya geleceğim. Ama şimdi ben şunu söyleyeyim. Bizim Bayburt'un Yaşam şekliyle barlarımız alakalıdır. Mesela Bayburt öyle bir enteresan bir noktada ki Anadolu'dur. Ben bunu haberimde düştüm. Bayburt Anadolu'dur. Niye Anadolu'dur? Ben bu cümleyi derken 45-46 yıllık bir tecrübenin ışığında söylüyorum.
Muhakkak.
Niye Anadolu'dur? Şimdi bizim şey tarafımız, güneydoğu tarafımız Erzurum.
Erzurum.
Bar oynarlar onlar da bizim gibi. Onlar bizden daha durgun oynarlar. Yani ağır oynarlar. Bize geldi mi oyun biraz hareketlenir. Karadeniz'e çıktı mı oyun çizgiden çıkar.
Hızlanır.
Sakızlanır.
Evet.
Ha, şimdi biz orta şeydeyiz biz. Ne Erzurum ne Karadeniz'in horonu. Bizim barlarımız biraz daha şeydir. Mesela bir Siksaray'ımız Erzurum'da yoktur. Erzurum'un Hançer Barı aslında Bayburt'tan gitmedir.
Evet.
Hançer Barı Bayburt'undur.
Bayburt
Bunu da buradan ama oynanılmıyor.
Ama oynanılmıyor.
Ya bizim burada işte Nazif Bayram.
Yok. Nazif, ha.
Onun barı.
Ha.
Yani
Onun barı o.
Ha.
o da bizim köyde.
O da onun barı.
O da onun barı.
O öldü, o bar da ondan birlikte öldü.
Evet. Evet.
Git öldü.
Öldü.
Şimdi mesela Siksaray.
Hançer barı o.
Bizim Siksaray nereden gelme?
Evet.
Dikkat edin, Karadeniz gibidir.
Evet.
Gerçek Siksaray'da omuz sallanır.
Evet.
Evet.
Omuz sallanır. O ayakları üst üste atıp değiştirme. Ki şu anki nesil o durduğu yerde ayak şeyini de yapamaz ya. Yapamıyorlar.
Doğru.
Onlar sadece şimdi bir sağa bir sola bir sağa öyle dönüyorlar Siksaray'ı. Siksaray öyle değildir. Siksaray o şekilde döndükten sonra durduğun yerde üstte ayak atma vardır.
Evet.
Onu da şimdiki nesil hiç bilmiyor. Şimdi usta öğreticilerimiz ya bir şey dediğimizde alınıp darılıyorlar. Bir şey demiyoruz ama lütfen bizim kültürümüzle oynamayın. Ha, <clears throat> az önce sen bir ifade kullandın. Kültür Bakanı dedim bizi davet etti. Şimdi o konuyu senden bir alalım. Nereye gittiniz? Orada size ne söylendi?
Şimdi
Şu ters ayak falan oyunu şey. Ha, orayı senden alın bir.
evet, evet. Şimdi 2001 yılıydı gittiğimiz sene köy olarak gittik.
Hı.
Çayırköprü Köyü Vağındı olarak gittik. Kültür Bakanı o zamanki 2001 yılında istemeyen Talay'dı.
Hı.
Kültür Bakanı da Ahmet Çakar'dı.
Hı.
İmdat abim başta olduğu için ben de abimin elinde oynadığım için bize dedi ki bakın dedi bu iki barı oynayacaksınız. Şimdi az önce de siz söylemiştiniz hani baştan ikinci, üçüncü, dördüncüden sonra bilmeyenler oynar. Şimdi bu dördüncü kişiden sonra da bizim köylü yine bu oynayacağımız barları oynayamıyordular. Yani ne kadar da barlar şey yapmış olsa bir sahne düzeni olması lazımdı.
Hı. Hı.
Çünkü görsel bir şeye çıkıyorsun, sahneye çıkıyorsun.
Çayköprü köyü olarak da Vağındı olarak da bu Ankara'ya gidip gitmek bar hususunda bize nasip oldu.
Hı.
Elhamdülillah. O yönden kendimizi Çayköprü olarak, Vağındı olarak şanslı adlediyorum yani.
Yani bu tarafta saha çalışması yok ama o tarafta var.
Hissediyorum. <laughs> Sen şimdi sen şimdi
Taşı da gediğine getirek.
Bayburt'ta birinci geldi
sen şimdi Bahattin abi durup durup o taşı bana fırlatacaksın.
Yok. Sen devam et.
Devam et, devam et.
Anlayanlar anlar.
O kadar olur.
Olur o kadar.
Şimdi
Abi.
İşin içerisine mukalliti sokmazsan tadı kaçar.
O olmaz.
Devam et kardeş.
Olmaz.
şimdi
Öyle olmaz.
10 yıl gittik oraya, yarışmaya gittik. Tabii bir hafta 10 gün orada şey yapacağız. Ahmet Çakar dedi ki Kültür Bakanı, İmdat abime dedi, konuşma yapıyoruz. Ben o zamana kadar şey yapmadım. Herhangi bir konuşmada bulunmadım. Dedi ki İmdat Bey dedi, köy odalarında barlar oynarken köy odalarından nasıl orijinal, otantik Bayburt'un, Vağında'nın otantik bar, yani burada puan kaybetmeyeceksiniz. Burada yarışmadan elenmeyeceksiniz.
Hı.
Köy konağında oynadığınız sıksara nasıl oynanıyorsa burada da aynısını oynayacaksınız dedi.
Yok saha düzenlemesi.
Yoksa evet yok yani efendim şöyle mesela normal yarışma olduğu zaman şurada da puan kırıyorlar dedi.
Yok otantik dalga. Böyle bir şey yok. Ha.
Mesela senin iyi oynaman gerekmiyor. İkinci de iyi oynaması lazım. Üçüncü de iyi oynaması lazım. Niye? Şimdi hakemler birinci ile ikincinin uyumu var mı? İkinci ile üçüncünün uyumu var mı? Orada da puan, 4 puan kırıyorlar.
Orijinal mi?
Bunu işte orijinal orijinal olacak dedi.
Orijinal olacak.
Burada puan kırma yok dedi. Orijinal, otantiği neyse onu oynayacaksınız dedi ve biz de oynadık. Ha, son 2-3 barı o arkada aslında Bayburt deyince potçukta kalanları oynatmadık. Biz 4 kişi oynadık. Bu 4 kişiyi kenara çıkarttık. Bayburt'umuzu Vağında'yı göğsümü kabara kabara söyleyeyim. Orada temsil ettik.
Birinci gel.
Birinci geldik. Ödüllerimizi aldık. Ha
Kardeş kartonu fırına attırdın mı?
yok ben attıracağım bunu.
Ya attır geç.
Şu konuşmamı bitireyim.
Ha tamamlayak ha.
Buna da buraya bu koyak.
Ben
Buraya koy, devam buraya koy.
Tabii yatak.
buraya da koyak da Alumbaz'da çok güzel oluyor.
İyi hem de buraya gel. Kalk o zaman da burada gel.
Kardeş ha burada yapak.
Burada mı fırına mı buraya?
Ya burada fırına koyuyor.
Tabii yani burada yapak.
İçimiz yanıyor ya.
Tamam o zaman ben bu konuşmamı bitirdikten sonra sizden müsaade isteyeyim.
Tamam. Bitir. He.
Ben gidip patatesleri alıp yıkayayım, tuzlayayım, get.
He he.
Patatesler, kartol.
Kartol.
Ha.
Karton.
He, şimdi ben de bu fırınlık
Fırını kır onlar.
Beyaz.
beyaz.
Beyaz, beyaz.
Şimdi
Bahattin Bey bu işin uzmanı da o.
uzmanı da benim.
O zaman nerede biliyorsan bak sonradan dedikodu istemem. Yok böyle olsaydı iyi olurdu deme. Nerede iyi olursa orada yap getir.
Ha, gördün mü?
He.
Orada da getirdi ha.
He ya. Öyle yok.
Ama olmadı.
Saha çalışması nerede uygunsa orada yap çalışmayı.
<laughs> Ya şimdi mesela
Şimdi daha önce haberi gelen başka olur.
<laughs>
Ama bunu sen durdun, kartını getirsin.
Daha bitmedi cümlesi. Geç sen ihtiyar, ihtiyar sen geç oraya, oraya git. Sen git oraya, sen git oraya.
Yani sık sarayı, sallanmayı köy odasında nasıl oynanıyorsa aynısını oynadık. Tabii bu sahne düzeni gerekiyor.
Öyle biraz yaklaş.
Çünkü orada onlarca, yüzlerce şey var. İzleyici var. Onlara da yani hamur çiğnermiş gibi bar oynamayacaksın. Orada bütün barlarımızı oynadık ve şunu da söyleyeyim. Az önce de size söylemiştim. Şu anda ters ayak ve mero özellikle. Ters ayak ve mero. Bayburt'umuzda hiçbir köyde şu anda oynanılmıyor. Bunu siz de buradan gittikten...
Dahası var. Dur. Dahası var. Mesela ben şimdi köylere davetli gittiğimde ben köylerde mektebin bacalarını göremedim.
Evet.
Şillo'yu tam oynayan yer göremedim.
Şillo'yu oynuyorlar.
Sarhoş barı nerede?
Sarhoşu değiştirdiler.
Heh. Yok.
Sarhoş o değil.
Sarhoş o değil.
Sarhoşu değiştirdiler. Yani şeylerimizle
Ya ne oldu?
Adam var ya, çaylar al oraya. Almayayım mı?
Neyi?
Çayları.
Al kardeş, nasıl diyorsanız. Aa, buraya ben